Sevgili kardeşlerim, karşıya bakınca ne kadar harika konutlar yapılmış görüyorsunuz değil mi? Güzeltepe. Hemen bitişiğinde 879 ada 4 parsel var. 23.800 metrekare, içinde 15-16 bin metrekare site barındırıyor. Geriye kalıyor 8.000 metre. 8.000 metrenin bölünmesi çok kolay. Sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim, bizler imza toplayacağız. Üsküdar Belediye Başkanlığı parsellerimizi bölecek. Belediye başkanlığımız gece gündüz çalışıyor. Onlar görevini yapıyorlar. Görev bizde. Hiç kimse kusura bakmasın. Dilekçe vermeden, imza toplamadan Sayın Belediye Başkanımız parselleri bölmeyeceğini söyledi. Binalarımız çürük, binalarımız depreme dayanıksız. Bir an önce hisseli parsellerden kurtulalım. Çarpık ve çürük yapılardan kurtulalım.